Selam arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki video için özür dilerim, biraz aceleye gelen bir video oldu. Çünkü bir video hazırlamam lazımdı. Biraz aceleye getirmiş oldum. O yüzden daha açıklayıcı bir video yapmak istedim. Şimdi tekrar aynı konudan bahsetmek istiyorum. ETO yani Elektroteknik Officer. Yeni adıyla, eski adıyla elektrozabit nasıl olunur? Ya ben bunun için videolar bakmaya çalıştım ama pek açıklayıcı bir video bulamadım çünkü hep eski insanlar vardı. Eski videolar vardı. Onlar da yeni yürürlükten pek bilgileri yoktu. O yüzden hazır ben daha taze almışken size de bilgilendirmek istedim. Şimdi ilk başta bunu alabilmeniz için meslek liseleri ya da meslek lise okullarının elektrik, elektronik, yani bu bölümlerle ilgili bir bölümden mezun olmanız lazım. Ondan sonra kurs yeri araştırmasına gireceksiniz. O kurs yeri de benim bildiğim İstanbul'da bir Maltepe'de var. Bir de Silivri'de var. Ben Silivri'de Akden Denizcilik'ten aldım. Yine telefon numarasını ve adresini açıklamalar kısmına bırakırım. İşte başvurduğunuz zaman sizden sağlık raporu isteyecekler. Gemi adamı olabilir. Bunu devlet hastanelerinden ya da İstanbul'da birkaç tane özel hastane veriyor galiba. Ben devlet hastanesinden aldım. Devlet hastanesinden alınca biraz daha çıkması uzun sürüyor ama ben bir günde hallettim. Çıkması yani 15 günü falan buldu raporun. O raporu aldıktan sonra bu sarı cüzdanı alıyorsunuz. Sağlık yoklama belgesi. İşte bunda Sahiller Sağlık Genel Müdürlüğü'nden alıyorsunuz. Orada işte bir göz muayenesinden falan geçiyorsunuz. Bunu aldıktan sonra kurs yerine tekrar bilgi veriyorsunuz. Ondan sonra kursunuz başlıyor. İşte belli bir sayı tutturduktan sonra kursu başlatıyorlar. O da toplam 3 yani 296-320 saat civarında sürüyor. Yani ya 2 ayı buluyor açıkçası. O kurs bittikten sonra STVC kursuna gidiyorsunuz. 3 gün sürüyor. Onda Dragos'ta, Dragos sahilde var. Dragos sahilde alıyorsunuz. Onda yani kursunu görüyorsunuz. O STVC kursunu da aldıktan sonra sizi ertesi günü kursun sınavına sokuyorlar. Kursun sınavından geçtiğiniz zaman İnternetten beri başvuru süreciniz başlıyor. İşte kursunuz bitti, sınavı geçtiniz, size kurs yerinden bilgi veriyorlar. Bu bilgi işte sertifikanız onaylandı diye şöyle bir sertifika. Bu sertifika onaylandıktan sonra işte STVC'leriniz de burada. Bu sertifika onaylandıktan sonra işte internetten, hatta şuradan bakayım. Gemiadamı.uab.gov.tr'den e-devlet şifrenize girebiliyorsunuz. Buradan cüzdan başvurunuzu yapıyorsunuz. Bu cüzdan başvurusu sırasında pasaportunuzu ve ben ne olur ne olmaz yine de hemen yapıyı yaptırayım dedim. Sarı humma aşısı yapılıyor. Yine aynı şeyden, bu sahil, neydi oranın ismi? Sahiller Sağlık Genel Müdürlüğü'nden sarı humma aşısı olunuyor. Ya genelde Afrika ülkelerine eğer yurt dışı çalışacaksanız şayet sarı humma aşısını yaptırıyorsunuz. Mecbur tutuluyor. Onu da yaptırmış bulundum. Ne olur ne olmaz. Bunda ömür boyu galiba koruyuculuğu varmış. Pasaport 3 günde geldi. Başvurdum. 3 günde geldi. Bu pasaportu başvururken parmak izi yazısı almayı unutmayın. Çünkü bu gemi adamı cüzdanı başvurmak için online size lazım olacak. Şimdi online başvuruyu ayrı bir şekilde anlatacağım bu videonun sonunda. Hatta şimdi direkt ona geçelim. Gemi adamı sitesine girdiğiniz zaman ilk başta şurada cüzdanlarıma tıklayacaksınız. Bu cüzdanlarımdan ilk başvuruya tıkladığın zaman, şimdi ben açmış olduğum için bende olmuyor. Buradan sizden biyometrik fotoğraf, parmak izi yazısı ve Beyaz A4 kağıda atılmış bir imzanızı isteyecek. Bunların resmini yani telefondan yaparsanız daha rahat olur sizin için. Bunların resimlerini güzel ayarladıktan sonra, başvurduktan sonra STVC'leriniz var. Onda sertifikalarımdan tek tek buradan yeni sertifika diyorsunuz. Buradan sertifika seçe tıklayıp o sertifikalarınızı seçiyorsunuz, mesela can kurtarma araçları. Buradan da başvuru tipini kursu tamamladım diyorsunuz. Kursu tamamladıktan dedikten sonra başvur diyorsunuz. Hepsini tek tek bu şekilde başvuruyorsunuz. Başvuru yaptıktan sonra işte bekleme süreciniz başlıyor. O bekleme süreciniz de ortalama bir haftayı buluyor. Bir hafta içerisinde size haber gelir mesaj olarak ve mail olarak. Bunları da tamamladıktan sonra size harç parası yatırmanızı isteyecekler. O da ortalama Halk Bankası'ndan 1700 lira olması lazım. Pasaportu ilk çıkarırken yani yoksa önceden 10 yıllığını ben işte 500 lira defter parası, 10.000 lira da harç parası, pul parası falan. Hepsi toplam 10.500 lirayı buldu. Bunlardan ücret alınmıyor zaten. Bunları direkt gidip orada yaptırabiliyorsunuz. Sağlık raporunda devlet hastanesinde 870 lira mı öyle bir şeydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Kurslar da şu anda ortalama 20 ile 25 bin arasında olması lazım. Çünkü ben bayağı oldu alalı. Yani bayağı oldu derken Mayıs ayında ödeme yapmıştım ben. Mayıs'tan bu yana bayağı bir zam gelmiş olması lazım. Şimdilik böyle. İlerleyen zamanlarda yine gelişmelerle ilgili videolar devamını çekeceğim. Yine bir sorunuz olursa açıklamalar kısmına yazın. Ben bir şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere.